Bir düzen oturdu orada. Şimdi yeniden yaşadığımız şeyleri, sorunları yeniden yaşayacağız. Yani
Niye yeniden yaşayacağız lan?
para toplandı.
Şimdi senin yaptığın yere bakıyorum, benim yaptığım yere bakıyorum. Arasında.
Masraf yapıldı.
Şimdi ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
Düzen oturdu orada.
Şimdi yönetimden izin alınmadığı müddetçe, yönetimden izin alınmadığı müddetçe o iş illegal iş. Hani bana illegal diyorlardı ya, yönetim illegal oluyor.
Teşekkür ederim her şey için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Şimdi orası tek yönetimken yapıldı ve izinli yapıldı. Yani öyle kafamıza göre yapılmadı.
İzinli yapıldıysa onun belgesi olacak.
Ama şimdi şöyle bir şey.
Belge.
Şimdi siz başkansınız değil mi burada? Yönetim Bir şeyler yapıyorsunuz.
Bende belgeler var. Evet.
Şimdi siz gidip bir başkası geldiğinde diyecek ki ben
Değiştiremez onu çünkü ben karar almışım.
Biz site sakini olarak huzur istiyoruz. Huzursuzluktan bıkmışız artık. Biz huzur istiyoruz. Yani oturan bir düzenin bozulmasını istemiyoruz. Ne bileyim, huzursuzluk istemiyoruz.
Aslında biz de huzur istediğimiz için zaten bunları yapmıyor muyuz?
Bu her gelen yeni bir şey Yok, her gelen yeni bir şey istiyor. Anladınız mı?
Her gelen diye değil ki ya.
Her gelen değil, bugüne kadar TOKİ'de bir çivi çakan oldu mu?
Hayır, izinsiz diye değil.
Sistemi bir başkası gelip düzeni bozamaz.
Siz yetkili olarak söylediler.
Şimdi ben sizinle Ben sizinle niye muhatap oluyorum?
Size komşu olarak değil mi?
Benim muhatabım
Hayır, ben de kendi fikrimi söylüyorum. Yani biz de huzur istediğimiz için olabilir. Ama ben de
Başkanımız değil, elinden gelse teleferik yapar.
Her şeyin aynı düzende olmasını istiyorum.
Hacı abi sen bir şey söylemiyor musun?
Olabilir, ben sadece fikrimi
Yakup abi ben söyleyebilirim.
Söyle. Bir dakika arkadaşım.
Selamun aleyküm.
Arkadaş,
Ben teknik çalışıyorum. Herkes beni tanıyor. Biz çatılardan başladık, yaptık. Kazanlara girdik. Kazanları başlarken acil butonu var kazanların. Dışarıda kapının üstünde. Bir nefer, bir adam mahsus onları gezip kırıyor.
Kırıyor.
He. 3 tane, 4 tane kazanın acil butonu kırık. Ben gelip bir binanın altından alayım valyozu, duvarı kırayım. Bir tanesi çıkıp demiyor ki ya burada ne yapıyorsun?
Diyemez.
16 tane ailenin birinden ses çıkmıyor. Ya buna sahip çıkacaksınız.
Burada kırmaya yapmaya
Ablay diyor ki, ablay diyor ki burada hep yoksullar şeyler yaşıyor. Çöp tenekelerin yanında aşağısı günde 10 tane ekmek atılıyor.
Ben onu bilmem.
O yoksul, o yoksul hiç kim yok. Burada acından ölen kimse yok. Herkes zengin.
O onun terbiyesi.
Ben yoksul olsam 70 liraya sigara içmem. Kahveye gidip oturmam. Gider evimde otururum.
Kedi maması alıyor. Para var kedi mamasına.
Kedi maması alıp binanın adresine dökmem. Yoksul ise. Herkes zengin.
Onu siz bana demeyin, yapana söyleyin.
Yapana hepinize söylüyorum abla. Ben orada yaşamıyorum. Ben Cebirler'de yaşıyorum. Gel benim merdivanıma yukarı çık. Benim merdivanıma yukarı çık. Keçi patikası gibi.
Orta temiz, iki kenarda çöp duruyor.
Siz geliyorsunuz bizim bloğa, bakın en çok orada kim haklı?
90, 600 lira aidat ödüyorum. Ama bizimkileri 450 aidat veriyoruz. Saat 11'de Mahmut gel, falan şeyi patlamış, gece gel yap. Ben onun zorunda değilim. Aha ikisi de buradadır. Söylesinler ki bir gece gelip yaptın da sana şey ödedik. Ama hatırdan ötürü. Tamam, adamın evini su basmış, geceyle gelip yapıyoruz. Siz de anlayış gösterin. 450 liranız sizin ne para ki? Gider tıkanıyor, belediye geliyor 3000 lirayı yaz, imza atma bakayım oraya. Atmasın Yakup imza belediyenin geldiğinde.
Elə bir çare koymak lazım burası.
Görüyorsunuz burada ne kadar biz zulüm çekiyoruz o giderlerine. Atmayın bu çöpleri gider. Mercimek çorba çıkıyor ya borunun içinden ya. Çorba çıkıyor. İnsafınız olsun ya.
Gitsen bir sorumlu insan.
Hepimizin mülkü, sizin mülkünüz bu. Sizin eviniz.
Binayla ilgili zaten bir problem olunca en çok benim söyleyen.
Ya Çiti niye yaptın? Vur tekmikine kır. Yakup niye yaptın? Kazanı butonun senin neyine dokunuyor onu? Niye gelip de vurup mahsus sopayla vurmuş kırmışlar ya butonları.
Var, içkicisi var.
Tahliye, gaz tahliye borusunu sökmüşler. Gaz tahliye borusunu. O ne olacak? Bina komple zehirlenip geberecek, ölecek. Onu niye yapıyorsun? Ne kötülüğü var sen bu millete?
Evet.
Bizim oradakiler yapıyor.
Öğrenci biz niye istedik? Öğrenciler geliyordu binaya uyuşturucu.
Yok burası yoksuldur da şeymiş. Ne yoksulu ya? Yoksul mu var burada?
Nasıl?